Merhabalar sevgili gençler. Anlamsal anlatım bozuklukları konumuzu tamamladık. Şimdi sırada yapısal anlatım bozuklukları var. Yapısal anlatım bozuklukları daha çok dil bilgisiyle alakalı bozukluklardır ki bunlara ne diyorduk? Bağlaşıklık adını veriyorduk. Bağlaşıklık sözcüklerin dil bilgisi kurallarına göre bir araya gelmesidir. Bu kurallara uyulmadığı takdirde anlatım bozukluğu meydana gelecektir. Şimdi bağlaşıklığa aykırı durumlar neler olabilir? Öğe eksiklikleri olabilir, çatı uyuşmazlığı, tamlama hataları, ek fiil eksikleri, özne yüklem uyuşmazlığı ya da çeşitli eklerin yanlış kullanımına bağlı hatalar meydana gelebilir. Konuya başlamadan önce söylemek istediğim birkaç bir şey var gençler bu konuyla alakalı. Şimdi yukarıda saydığım aykırı durumları yapabilmemiz için öncesinde konu eksiğimizin olmaması gerekir. Yani örnek veriyorum, çatıyla ilgili konu eksiğimiz varsa anlatım bozukluğunu bulmamız biraz daha zorlaşır. Ek fiili hatırlamıyorsam ek fiil eksikliğini bulmam çok zorlaşır. Dolayısıyla öncesinde bunlarla ilgili bir hatırlatma çalışması yapmalıyım kendime. Şimdi başlayalım. Özne eksikliği. Özne eksikliği sıralı veya bağlı cümlelerde yüklemlerden birinin öznesinin olup ötekinin olmaması ya da yüklemlerin ortak özneye bağlanmaması anlatımı bozar demişiz. Yani bu öğe eksikliklerinde gençler genellikle dikkat ettiğim nokta nedir? Bu cümlelerde sıralı ve bağlı cümleler söz konusudur. Sıralı cümle demek en az iki yüklemli ve arasında virgül veya noktalı virgül olan cümle demekti. Bağlı cümle ise en az iki yüklemli arasında bağlaç bulunan cümle demekti. Şimdi bize diyor ki bu sıralı veya bağlı cümlelerde yüklemlerden birinin öznesi var, ötekinin yok ise orada anlatım bozukluğu var demektir. Şimdi bakalım cümlelerimize. Eğitimin aksaması hepimizi üzüyor, halbuki çok gereklidir. Şimdi hemen yüklemlerimi göstereyim. Üzüyor yüklem, gereklidir yüklem. Gördüğünüz üzere gençler iki tane yüklemim var ve bu yüklemlerin arasında da virgülüm varsa bu bir sıralı cümledir. Şimdi bu iki cümlenin kendine ait ya ortak öznesi olacak ya da iki ayrı öznesinin olması gerekecek. Olmadığı takdirde anlatım bozukluğu var demektir. Bakalım, eğitimin aksaması hepimizi üzüyor. Üzüyor yüklem. Üzen ne? Eğitimin aksaması özne.
Devam edelim ikinci cümlemize. Halbuki çok gereklidir. Gereklidir yüklem. Gerekli olan ne? Cevap var mı? Gerekli olan eğitimin aksaması değildir herhalde. Dolayısıyla ben burada öznenin olmadığını gördüm. Hemen ekleyelim. Halbuki çok gereklidir. Gerekli olan ne? Eğitim, özne. Ne yaptım? Bunu sonradan ekledim. Demek ki ikinci cümlenin öznesi yok. Ha şöyle olmuş olsaydı, iki yüklemim var ya. Bu iki yüklemim sadece bir özneye bağlanmış olsaydı burada anlatım bozukluğundan söz edemezdim. Ama olmadığı için vardır diyorum. Gelelim ikinci cümlemize. Annemin sinirleri epeyce bozulmuş ve çok üzülmüştü. Hemen yüklemlerimi buldum. Bozulmuştu ve üzülmüştü. İki yüklemim var ve arasında bağlaç varsa buna ne diyordum? Buna da bağlı cümle diyordum. Yine yukarıda olduğu gibi ya iki cümleyi, iki yüklemi, yüklemin ortak bir öznesi olacak ya da iki yüklemin ayrı öznesi olacak. Şimdi bozulmuştu yüklem. Bozulan ne? Annemin sinirleri özne. Geldik diğer cümlemize. Çok üzülmüştü. Üzülmüştü yüklem. Üzülen kim? Var mı cümlede? Üzülen kim? Üzülen annem. Ne yaptım? Öznemi sonradan ekledim. Dolayısıyla o zaman ikinci cümlenin öznesi yok. Bakalım üçüncü cümleye. Bu kitapta hem yanlışlar var hem de okunacak gibi değildi. Hemen yüklemimi bulayım. Var, yüklem, değildi, yüklem. Bu kitapta hem yanlışlar var. Var yüklem. Var olan ne? Yanlışlar, özne. Değildi yüklem. Değil olan ne? Var mı cümlede? Değil olan, okunacak gibi değil olan ne? Kitap. Dolayısıyla ne yaptım? Özneyi sonradan ekledim. Sınıfta kargaşa yok. Bugün oldukça sakindi. Yok, yüklem, sakin, yüklem. İki yüklemimi gördüm. Kargaşa yok diyor. Kargaşa olmayan yok diyor. Özür dilerim. Yok. Yok olan ne? Kargaşa, özne. Sakin olan ne? Var mı cümlede? Yok. Sakin olan sınıf. Ne yaptım sınıfı? Sonradan eklemiş oldum. Evet, devam edelim gençler. Sırada yüklem eksikliği var.
Genellikle sıralı cümlelerde ilk cümle için kullanılan yüklem ikinci cümle için de kullanılır. Ancak bu yüklemlerin ortak olması gerekmektedir. Ortak olmadığı durumlarda anlatım bozukluğu meydana gelir. Evet gençler, burada da aynı durum söz konusu. Yani iki cümleler ortak bir yükleme bağlanırsa herhangi bir sıkıntı yok. Bağlanmazsa sıkıntı meydana geliyor. Örneğimize bakalım. Çocuklarıyla bazen çok, bazen de hiç ilgilenmezdi. Şimdi cümleye baktığımda sadece gördüğüm nedir? Bir yüklem. İlgilenmezdi yüklem. Şimdi burada bir virgülüm var. Burası bir cümle, burası da bir cümle. Ama sadece ne var? Tek yüklem var. Bağlayalım bakalım yükleme bağlanacak mı? İlk cümleyi yükleme bağlamaya çalışayım. Çocuklarıyla bazen çok ilgilenmezdi olur mu? Hayır, olmaz. Anlatım bozulur. Ne demesi gerekiyor? Çocuklarıyla bazen çok ilgilenir, yüklem, bazen de hiç ilgilenmezdi. Ne yaptım? Burada da yüklemi sonradan ekledim. Diğer cümlemize bakalım. Gençlik televizyonu çok, radyoyu ise az dinliyor. Yine cümleye baktığımda bir tane yüklemim olduğunu gördüm. Burada da bir virgülüm var. Yani burası bir cümle. Virgülden öncesi bir cümle, virgülden sonrası bir cümle. Tamam mı? Ne yapalım? Birinci cümlemi yükleme bağlamaya çalışayım. Gençlik televizyonu çok dinliyor olur mu? Olmaz. Ne demesi gerekiyor? Gençlik televizyonu çok izliyor. Yüklem, radyoyu ise az dinliyor demiş olmam gerekti. Ne yaptım? Yine yüklemi sonradan eklemiş oldum. Gelelim diğer örneğimize. Yemek onun, bulaşıklar da benim görevimde. Hemen bakıyorum cümleye. Bir tane yüklemimi gördüm. Yine burada bir virgülüm var. Virgülden öncesi bir cümle, virgülden sonrası bir cümle gençler. Hemen birinci cümleyi bağlamaya çalışayım. Yemek onun görevimdi. Olur mu? Olmaz. Bağlayamadım. Yemek onun göreviydi. Yüklem, bulaşıklar da benim görevimdi şeklinde olmalı. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Hemen yüklemimi gördüm. Olayım yüklem. Peki sigaramın dumanı sen olayım oldu mu? Hayır, olmadı. Bence olmadı. Sigaramın dumanı sen ol, yüklem, ateşi de ben olayım. Son örneğimize bakalım. Yeryüzünde bir sen, bir de ben varım. Varım, yüklem. Hemen birinci cümleye bağlayayım yüklemimi. Yeryüzünde bir sen varım olmayacağına göre yeryüzünde bir tek sen varsın yüklem, bir de ben varım. Ne yaptım? Sonradan eklemiş oldum.